Kemal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaçıncı gelişin oğlum bu senin?
16.
Niye geldin?
Çıkmaya.
Kemal ne konuştuk?
Çıkacağımı. Bu sefer olacak. <clears throat>
Kemal'cim bak canım kardeşim. Senin ruh sağlığın dışarı çıkmaya uygun değil henüz. Senin Hı?
İyi. İyi.
Yanlış anlama da bok yiyor oğlum ya. Geçen koğuşta arkadaşın birini dövmüşsün çok kötü. Niye yaptın oğlum bunu? Niye dövdün çocuğu?
Çay koydu, bana koymadı.
Ya şimdi bak Kemal Allah aşkına sen beni kendi yerine bir koy. Dışarıda en ufak bir şeyde sen insanları dövecek misin böyle? Çay koyma meselesinde falan.
Hayır.
E nasıl çıkaralım seni? Nasıl hayır ya?
Dönmeyeceğim. O öyle oldu.
Tamam Kemal. Ben yine dışarı çıkmayla ilgili prosedür sorularımı falan soracağım.
Hı hı.
Ama çıkarsın çıkmasın söz vermiyorum bak.
Ama
Sonra arkamdan laf söyleme yani.
17. gelmeyeceğim buraya ben.
Ne yapacaksın? Tünel mi kazacaksın?
Çıkacağım.
Yanlış anlama da buraya gelmezsen bok çıkarsın kardeşim. Tamam?
Esaretin bedeli. Anlayan anlar.
Ya size bu film gecesini yasaklayacağım ha. İzliyorsunuz izliyorsunuz tribe giriyorsunuz.
Öyle.
Sen Deliye Düel Esaretin Bedeli'ni izletirsen böyle triplenir işte.
Mahmut abi de bekliyor olacak beni şeyde.
Yani o Esaretin Bedeli'ni adam sikiyorlardı, onu hatırlıyorsundur. Şeyde, çamaşırhanede. Neyse.
Beni yapamazlar.
<laughs> Oğlum her şeyi biliyoruz lan.
Gül, gül, gülme.
Duyuyoruz yani. Tamam. Gülmeyeyim. Tamam.
Soru. Soru sor.
Tamam. Çıkmayla ilgili soruları soruyorum.
Hı hı.
Alışıksın zaten. 8000 kere dinledin.
Ezberledim hepsini. Hazır.
<laughs> Ezberliyorsun. İtinayla 16 defadır yanlış cevap veriyorsun ya. Yok böyle bir adam ya. Tamam. Akıl sağlığın yerinde mi?
Evet.
Akıl sağlığın yerinde mi?
Evet.
Akıl sağlığın yerinde mi?
Daha iyi.
Kaç? Kaç?
Bu soru yoktu bu arada. Bu dalga mı geçiyorsun şu an benimle?
Ya tamam oğlum ya. Sabahtan akşama kadar buradayız bu oğlum. Sen?
2.
Bak yüksek puan veriyorum ilke buna cevap verdiğim için. Araba nedir? Araba nedir?
Taşıt.
Kaka nereye yapılır?
Tuvalet.
Pantolon.
Kazak. Ne?
Ne oğlum, nasıl cevap bu? Pantolonda bu cevabı mı veriyorduk?
Kazak. Benim çıkan bir abim vardı, ondan duydum.
Kazak deyince işine mi yaramış?
Kazak.
Tamam. Hadi bakalım ya. Tamam. Normal insan. <laughs> Ne yaptın biraz önce? Ellerinde.
Oturuyorum.
Onlara da çalıştın değil mi? Doğru söyle.
Hayır. Hani normal insanlar böyle oturuyor.
Kovuşta duymuşlar seni ya.
O yüzden.
Normal sohbet kısmına falan da çalışmışsın. Kendi kendine konuşuyor musun deli gibi.
Ketçap.
Tamam, sohbeti yapalım. Hazır mısın?
Hı?
Sohbeti yapacağız.
Tamam.
Kemal nasılsın?
Çok iyiyim. Sen?
Sorma, başıma bir olay geldi.
Ne oldu?
Uzaylılar geldi, kaçırdılar beni. Bir süre ayda yaşadım.
Ciddi misin?
Evet. Bayağı üstümde deneyler falan yaptılar.
Ben de bu yüzden girdim buraya ya.
Ya Kemal ya. Oğlum kaç oldu ya? Kaç oldu ya? Uzaylı hep uzaylı da hep aynısını yapıyorsun ya.
Ama ben küçükken ansiklopedi çok okudum.
Senin buraya niye girdiğini de biliyoruz yani. Şimdi konuşturma bizi yani. Allah'ım ya Rabbim. İyi, olur olur tamam. Kötü gitmiyorsun ama bak.
Sayma onu.
Ne saymayayım oğlum, nasıl saymayayım?
Onu yok.
Önemli bir puanı buradan alıyorsun, biliyorsun değil mi?
Kazak.
Kazak işe yaramıyor oğlum. Kim dedi sana kazak? Daha ürkütücü görünüyorsun sürekli kazak deyince.
Var mı uzaylı?
Yok oğlum ya uzaylı.
Değil mi?
Uzaylı yok yok. Onu bak bir dahakine ben değil başkası gelir. Allah aşkına şu uzaylıyı deme artık ya.
Bir dahaki yok. Kazdım bile.
Ne kazdın? Neyi kazdın? Neyle kazdın?
Kaşık.
<laughs> Tamam, bana niye diyorsun kazdıysan? <laughs>
Ben yaptım yani.
Aferin, oraya beton döktürelim de gör bakalım dünya kaç bucak. Tamam, devam ediyoruz.
Gizli bir yerde ama.
Oğlum hücrende bir yerdedir. Nerede olacak? Tamam peki. Tamam. Peki Kemal. Tamam. Şimdi normal interaktif şey kısma geçiyoruz.
Hı hı.
Konu aç, soru sor. Normal insan sohbeti açmaya çalış bakalım nasıl yapacaksın.
Normalde sen başlatıyordun.
Burada sen. İşte bu kısımda sen.
Bugün uyandım.
Evet.
Çay içecektim.
Evet.
O işte. Herif.
Ben?
Ve işte o adam çay koymadı bana.
Siz mutfaktaki adam mı?
Hı hı.
Tamam.
Sen bu durumda ne yapardın?
Tamam, çok güzel. Ben ne yaptığımı demeden önce senin bugün ne yaptığını öğrenmek isterim. Kemal'cim ne yaptın mutfaktaki herife? Yani Bahattin abiye ne yaptın oğlum?
O bana çay koyacaktı ama.
Evet.
Demliği işte döktüm bacağına. Ne varsa.
Yine mi yaktın adamı?
Sağ boştu, sağ yaktım. Solu zaten yanık.
Solu yanık. Onu da öbür dengesiz yakmış orada. Adamın iki çocuğu var oğlum. Adam 50 kere istifasını vermeye çalıştık. Biz durdurduk adamı. Yok çalışacak adam yok sizde. Sizin başınıza duracak adam yok.
Ama pişmanım.
Hadi canım ne diyorsun ya?
Çok pişmanım.
Ne yazayım buraya? Pişman mı yazayım?
Evet. Yani şey galiba yazıyor musunuz? Yaptıklarının farkında, sorumluluk bilinci yerinde.
Sana mı?
Hı hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bok yazarım ben onu sana.
Çok pişmanım.
Pişmanım ha. Ortalığın amına koy sonra pişmanım. Ha, oldu. Tamam ben soruna cevap vereyim. Çayımı içerdim. Yok derse de sağ ol ziyade olsun derdim. Oturdum. Oturdum şeyime, televizyonumu izlerdim kovuşuma. Anladın mı?
Ama ben görüyorum. Tek bana vermiyor.
Adamı bunu diye diye adamı siktiniz. Adamın amına koydunuz adamı. Onu da biliyorsun değil mi?
Bahattin abi bilmiyorsun.
Bahattin abi bilmiyor muyum?
Evet.
Oğlum sürekli sigara molasından çıkıyoruz. Nasıl bilmiyorum adamı ya? Bitirdiniz lan adamı. Adam doğru düzgün yürüyemiyor lan.
Kötü bir insan o.
Kötü bir insan. Tamam peki. Geçen ne yaptınız? Aranıza alıp dövmüşsünüz yaşlı başlı adamı. Niye dövdünüz oğlum? 4-5 deli, deli, düvel. Niye dövdünüz adamı?
2 dakika daha duracaktık dışarıda yani.
Bundan mı dövdünüz? Kemal sen tamam güzel güzel kardeşim ya. İyi iyi güzel. Dışarı çıkmaya hazır mısın?
Çok. Geliyor değil mi şu an? Şu an o an geliyor.
Normal hissediyor musun?
Çok.
Akli dengen yerinde mi?
İnanılmaz.
Neden dışarı çıkmaya hazır hissediyorsun?
Neydi? Topluma uyum sağlayacağımı düşünüyorum.
İyiyim. Bir de şey. Ketçap. Bu gizli bir kod gibi bir şeymiş.
Kim diyor lan size bunu?
Şifre.
Tamam. İdrar tahlili cartını curtunu verdin mi?
Aha. Şişe.
Geçen hemşirenin üstüne biri işemiş, o kimdi o? Kim yaptı onu?
Şey. Var ya. Hava hava hava. Isıran.
O mal mı? <laughs> O hemşirenin üstüne niye işemiş o ya?
Aha. Isırtmamış. <laughs>
Ay Allah'ım yarabbim ya. Tamam Kemal. Kemal oğlum gülmelere bak, aman dikkat et ha. Gülmelerden bak ben elemem.
Ama çalışıyorum.
Şeyden yine elerler. Kapıda alırlar seni. Bak harbi <laughs> söylüyorum yani. Gülmelere çalış oğlum. Ama iyi, fena değil. Bayağı ilerlettin o gülmeleri. Tamam Kemal, biliyorsun süreci zaten. Bu kağıt gidecek. Biz kurulda konuşacağız. Sağlık testlerine bakacağız. Hepsini toplayacağız, değerlendireceğiz. Sonra büyük ihtimalle de <laughs> çıkarmayacağız yine. Aynı şekilde devam edeceğiz. Artık tünel mi kazarsın? Allah'a mı dua edersin? Ne yaparsan yap.
O zaman kendinize iyi bakın.
<laughs>
Ben bugün gider Otto.
Tamam Kemal'cim hadi bakalım. Ne yap? Ne o? Ne yaptığın ne? Sivriltiyor musun? Kazmak için. <laughs> Kemal tamam.